Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Oyun Tehlike'den herkese merhaba. Bugün size eğitim videosu olarak şey böyle benimki gibi güzel bir resim nasıl, nasıl yapılır onu göstereceğim. Göstereceğim. İlk önce şöyle görsellere gelelim. Gördüğünüz gibi geldik görsellere. Buraya istediğiniz bir şey yapacağız. Mesela Impossible. Yanlış yazdım da neyse. Impossible. Oha, o ne lan? Çüş. Oha, gözün olmasına bak. Hmm. Yanlış yaptık. Danger. Ha, tamam. Resmi farklı kaydet. Masaüstü yapıyoruz. Hemen bunu kapatıyoruz. Ondan sonra bunu şey e, birlikte aç diyoruz. Paint yapıyoruz. Ondan sonra buradan yeniden boyutlandır. Piksel yapıyoruz. Böyle yapacağız ondan sonra. Böyle yapıyoruz ve tamam. Ondan sonra bunu böyle kaydet diyoruz. Ondan sonra ondan sonra bilgisayarında şu Photoscape'in olması gerekiyor. Bunu alıyoruz. Ama bir saniye, bir şey unuttuk da. Neyse yani o da kalsın. Hadi ama ya. Hı, tamam şimdi. Ne yapacaktım lan? Bir dakika. Masaüstü. Evet bu. Şimdi bu böyle ya. Nesnelerden buradan yazıya geliyoruz. Ben bunu en son arkadaşıma yapmıştım. Buradan mesela oyun tehlike, altına da Tolga ve Eren. Buradan istediğiniz tür bir yazı seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Buradan da istediğinizi yapabilirsiniz. Hı. Evet, tamam. Şimdi böyle oldu.
Böyle. Tamam. Şimdi bunu kaydettiniz. Okey. Tamam. Problem yok. Eğer şimdi eğer bu resminize daha başka bir, daha başka güzel bir başka şeyler daha eklemek istiyorsanız, eğer çok sade oldu diyorsanız buraya çekeceğiniz videoların, çekeceğiniz oyunların videolarının falan böyle güzel oyunların resimlerini şey yapacaksınız. Yapacaksınız işte, onu anladınız. Ondan sonra mesela Steve Heath ya da Herobrine. Bunun resmi farklı kaydet diyoruz. İndir iki yapıyoruz. Ondan sonra Herobrine isterseniz Herobrine ya da neyse, bu böyle iyi. Şimdi bir de başka ne vardı ya, bir oyun vardı. Um, heh, ya da neyse, tamam, bu kadar şimdi, tamam. Bu şimdi buradan seçtiğimiz resimleri alıyoruz. Buradan Photoscape'e sağ tıklıyoruz. Dosya konumunu, konumunu aç diyoruz. Buradan ikona geliyoruz. Kartona geliyoruz. Eğer bunların hepsini silmek istemiyorsanız, ama halbuki ben sileceğim. Kontrol A Delete. Devam. Şimdi bunları şey yapacağız. Ben şimdilik iki tane olsun diyorum yani. Bir de bende bayağı bir birazcık fotoğraf falan vardı. Ondan sonra bunları da ekleyelim. Bunu da ekleyelim. Tamam, ben şimdi zaten yeni bir fotoğraf yapmayı düşünüyordum. İyi denk geldi. Çünkü bu fotoğrafı hiç sevmedim. Okey. Şimdi bu resmimiz birlikte aç diyoruz. Photoscape'i seçiyoruz. Ay. Maça gidecektim bugün arkadaşlar. Sırf sizin için şey yaptım, gitmedim. Şimdi nesneye geliyoruz. Buradan kalp resmine tıklıyoruz. Buradan bu resmi seçiyoruz. Şöyle küçültüyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Tamam, bu böyle. Bir tane daha seçelim. Şu G T A beşi seçelim. Heh, tamam, bu da böyle. Şimdi bir de bu.
Şimdi bunu böyle küçültüyoruz. Ben bunu böyle yapmayı tercih ediyorum. Şimdi bir ikonumuz nerede? Hı, tamam, bir de bu. Evet ve resmimiz bu kadar. Kaydet diyoruz. Kaydet. Siyah olsun. Tamam. Ve resmimiz böyle. Okey. Bakın bitti. Şimdi şunu da ben bir yanlışlıkla yapmışım. Birlikte aç paint diyeceğim. Şimdi şu köşe siyah olmuş. Ben şimdi burayı beyaz yapacağım. Fırçalar beyaz. Allah Allah ya. Şuradan böyle. Şimdi ben burayı boyayayım. Ya da neyse, bu böyle kalsın zaten. Şey yapacağız. Şimdi buradan böyle YouTube kanalımıza geliyoruz. Kanal resmini düzenle diyoruz. Bekliyoruz birazcık. Bilgisayarınızdan bir fotoğraf seçin. Fotoğrafınız neredeyse fotoğrafınıza tıklıyorsunuz. Bunun yüklenmesini bekliyorsunuz. Şimdi bekliyoruz. Hayır, yanlış oldu. iki bin beş yüz altmış piksel falan yapacaktık, doğru. Benim iki bin altmış piksel. Tamam. Bitti. Kaydet. Ben de niçin lan bu böyle oldu falan dedim. Hayır. Kanal resmini düzenle, bilgisayarınızdan fotoğraf seçin. İndir lan aşağı, indir. Allah Allah. Şimdi Survival'ın ikinci videosunu çekiyorum, çekiyorum, bakıyorum video kötü oluyor. Ben de yüklemiyorum.
Hı hı. Kırpmayı ayarlayalım. Hı. Tamam, ben böyle ayarladım. Ama neyse arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Ama ben bu resmi eski resim yapacağım. Hadi görüşmek üzere.